Mert'cim çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin bu arada yurt dışında sana. Okuyorum okuyorum. Sen okuyor musun? Atmazlar mu? yani çok, çok iyi düşünüyorum. Ben. Ne okuyon? Anla kaç yıldır yayıncıyım ya işte yalan olduğu için. Turizm rehberliği. Oku ver kuzum oku ver. Sen de oku Sağ olasın. Memnun musun? Bölümünden giyeceğim de. Korona. Okul açılmadı ki. Korona. Aynen öyle. Hımm aynen öyle. Insta versen ya. Görüşürüz o zaman Volkak. Görüşürüz. <laughs> Gösteremem, <laughs> bu ne? Niye böyle gözüküyor bu? Ay dayanamayacağım göstereceğim oyunun simgesini göstereceğim. Şimdi kaçıncı sıraya bakacaksınız gösterdiğinde biliyor musunuz? Dördüncü sıradakinin logosuna bir bakın tamam mı? <laughs> Pelin ne bu? Lan hiç ahlaksız ya. bir oyun değil neden böyle gözüküyor? <laughs> neden böyle gözüküyor ki? Kanka hiç çekinme direkt kızla konuşup açıl her şey özgüvende bitiyor. Kanka sen... Bunu bir işte. Buna hiç sen bir çizdin lan sadece. Şey. Hayır. <laughs> ya ben bir de böyle bir de linç yiyorum ya. Ya konuşuyorsun oradan. Ne de yapma sen bir çekip yolluyor. Ya aşk böyle bir şey değil. <laughs> <ki arkadaştan> <gülüyor> ya. de ablam da çok fazla. Baba sen tam üçlük atıyorsun eyvallah hoş hani biz de oynuyoruz 800 lira para verdiler. <laughs> Oğlum gerçekten bu era ile JAR'ın 800'lük oynanmıyor oynamıyor gibi kanka. <laughs> Atsam da flame oluyor, atmasam da flame oluyor. Anasını kanka bu şey ya. Mi? ben 800 ne 800 ben 1500 lira para yatırdım şu an. Ben de 1500 yatırmışım. Ben Şöyle sana söyleyeyim, söyleyeyim mi? Atladım. 250 liralık oynuyorum yani. Ver bu adama o şey. attıracağım Jurox. Ver bu adama. Senin an. Bugün <laughs> topları sen at, at tamam mı? Evet. A few moments later. Hiç rahatsız olma yani maşallah. A <laughs> little longer than a few minutes later. Oh, şüler ya Rabbim ya. Dedim bir sıkıntı var herhalde çünkü, değil mi? <laughs> Çok uzun sürdü çünkü hani. Merhaba Şükrü <laughs> abi. <be>. Merhaba Şükrü abi. Gösün. şu burnunu çektirdireceğim <laughs> <saklandıracağım gülüyor> ama burnunu. Bana demiyor aslında diyor. <laughs> Ya sen ha şu burnunu çektirdirce ama burnunu. Bana demiyor aslında diyor. Ya yok ay. Allah belanı versin am soktu sala. Senin topunuzun a**ına koyayım. Global maçıma gitti anası. Nude mu gelecek ben abone olmaya gidiyorum. Abi bilmiyorum ya. Ruhumuzu sattık, götümüzü satmadık Allah'a şükür. Sö abi bir şey sorayım. ha. götünü satmak da niye daha kötü abi <laughs> Çünkü biz namus, zina da ya. Göt. Kız yürü! Ay. Demek dedi. <laughs> Tepkiye bak. Oğlum bu ne lan? Oğlum o ne ya? No way. No, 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 no. I'm not getting my iPhone today. That's no. Oh hey, my god. god. Oğlum salak mısın sen ya? Abi iPhone aldığına inanamıyorsun da bunu yapar mısın ya? No, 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 I'm not getting my iPhone today. That's no. Oh my oh, god. god. Çağır. Kaçtım. Efendim? Harbiden gitti telefon. <gülüyor> <gülüyor> Aynen. İnanılmaz de kalkıyor bloğa. Oğlum, <laughs> <Ona gülüyor> adamı adama <laughs> niye bloğa kalkıyor? Kansız kanka ona. Koyayım Kemal'in çok ne vuruyor ya. Öldün amına koyayım. Amcık kalk ayağa şimdi oynayacağın oyunu. Dur dur geliyorum bir dakika ben baya kötü oldum. Oğlum çok kötü altıma sıçtım onu koyayım dur şunu atayım. Bir daha Altı Berkcan geldi. <laughs> Şş, kanka şu üçlü atsana ya. Direkt tek at lan. Kanka 85 işte hiç bej yok. Oh. Gülmeye bak. Yok. <laughs> yok kapatsana kanka bir yere. Camdan görünüyor bu arada. Ya kendine bak. yapıyorsun. <laughs> <Bide misin? gülüyor> <Kanka gülüyor> <vurdum, aynı. gülüyor> ne, <kanka>? ne? <laughs> ne, <dedi>, ne? <laughs> Allah'ım akıl şifa ver ne olursun. <laughs> Bir insan neden kendini de var? Biz hepimiz kendimizi kaybettik ya, kafayı yedik topluca. Gerçekten ben size söylüyorum, topluca kafayı yedik yani. Bu nedir ya? Bir insan niye kendine vurur? <gülüyor> <gülüyor> Yemek mi gelmiş ortam? Falan <laughs> camdan görüyorsunuz. Görünüyor mu camdan? Görünüyor mu ya? Boşa mı gitti? ya? kadar heyre yok. Onun üst. Ya ama onu onun gol olması lazımdı. Şerefsizim gol olsa var ya her yere klip atardım her yere. Radyodan biraz daha değişik şekilde yayın yapan bir araçtır. Ya, Radyoda ya, ya, ya. sadece ses olarak duyduklarımız ya, ya. televizyonda hem ses hem de resim olarak belirmektedir. Bu arada Yeşilçam'da da bir seks başlamıştı. Aman abi burada başlamasın. Kurban lay lay lay. lay hayır hayır burada başlamasın. Tipiliğin etkisi. Bir Arkadaşlar kendinize gelin burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprak kişi ya. Ban ban ban. Utilecek bize, Utilecek utulayacak bizi. Ayrıl buradan. Habersiz çık. Habersiz çık. Habersiz çık. Oo. ne? Oraya ne? Hadi oğlum. Tak tak tak. Vallahi düzeldi ha. Atarım o zaman buradan. Ya koyacağım derize problem with your connection to our online service. değil değil değil. Bak. Sakin ol, sakin ol. <laughs> cümlelerin cümlelerin bir suçu yok. Cümle <laughs> cümleyle alakalı bir problem değil. yok. Bu ne? Füz botun bu. <gülüyor> Serbest. <laughs> <laughs> Puçluk yapmak istiyorsanız bir tane poşetin içine iki patates, bir soğan, bir tane de muz bırakın. Onu böyle Ayy. bir köşe bir yere bırakın. Yaklaşık olarak 20-25 gün boyunca orası sineklenmeye başlıyor ve bir su üretiyor. Soğan, çürümüş soğan suyu var. Evet altına akıyor böyle. Onunla birlikte muzun kabuğu da çürüyünce bak. <gülüyor> <gülüyor> çok, <gülüyor> <sıcaz>. <gülüyor> çok kötü, bak çok kötü ama. Al... Patates, muz, soğan. Vallahi deneyeceğim. Bu arabayı buraya niye park etmişler ya? fazla yakın. Bu araba buraya park edilmemeli. Çok yakın. Zar zor girdim. Neyse görevimize devam edelim. <laughs> Umarım dersini almışsındır. Umarım bir daha bu kadar yakına park etmeyeceğini anlamışsındır Amerikalı. Neyimi deneyeceğim? Patates, soğan ve muzu kenara koymayı. Hadi bakayım. Biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ver Alıcı gözüyle götünü eleştirdiğim Bu? zaman güzel götün var herhalde. Vallahi böyle. Buradan nasıl görebiliyorsun onu ya? Aa. <laughs> <Sen de> durumlar <laughs> Aile <sahili> üyeleri. <gülüyor> <gülüyor> Ama ne diyorsun oğlum sen? <laughs> <laughs> Aile üyeleri evlenebilir. Bir bakalım. Kaya evlenebiliyor. Kaya'da sende durumlar ne? Ananı s**eyim. 24 ne lan öğrenim? Oğlum bu bizden çıkmış olamaz kanka ya. Bu yine başkasından. Mı? Oğlum Stephen Hawking çıktı lan. Bu gene başkasından. <laughs> Bu gene başkasının çocuğu. Çıkamaz böyle bir çocuk. İffetli, sabırlı, kuşkucu. Baba harika çocuk. Einstein çıktı. Ne yapacağız? <laughs> evlendireyim mi ben bunu? Böyle kara cahil biriyle evlendireyim mi böyle? Full Benfero dinleyen biriyle evlendireceğim bunu. Hayat. Sen <laughs> Al lan. Oğlum. Vele de blokladı ya ultimi. ölmüştü ha. Cık, cık. Ya abi saçmalığa bak ya. Kendini de atmazsın da neyse. Abi ne olur şu kapıyı verir misin bir daha? <gülüyor> <gülüyor> Az önce insan kendine niye vurur ki dedim ya korkunca da vurabiliyormuş. Tepki yok. Kafama çok kötü vurdum. Kafama çok kötü vurdum kafama gene. Ay. Son zamanlarda uğraştığım bir müzik projem var. Dinlemek ister misiniz? Tabii ki. Ee, aynı zamanda şiir yazıyorum. Bu şiirimin müzikleştirilmiş bir hali. Ağaçlar. Ne diyorlar? Duydun mu doğayı? Duydun mu ağaçları? Bir tavşan ne düşünür ki? Duydun mu tavşanı? Et yanına bu çocuğudur. Çok bu güzel. kadar. parça. Gerçekten gittim artık bıraktım kendimi. Allah'ı ya al canımı da kurtulayım ya. Yine. Alo. Geber ayol. <laughs> Senin annen var mı baban var acaba senin bir tane bir anan baban var mı ki acaba Oğlum, bak Kemal Kemal az önce aradım dedim ki bir haftadır aynı problemi yaşıyorum hanımefendi dedim hani lütfen e, temel soruları sormadan önce ezberlediğiniz soruları sormadan önce yetkili bir insana Apo adı bilen bir insana beni bağlayabilir misiniz dedim öncelikle modeminizin fişi takılı mı diyor ananın <laughs> takılı modemi ananın ooo ya, ya Mehmet bu Temiz temiz devam teşekkur. O devinize bir şey sakın. O benimimiz müzisyen. Lan. Çok, çok, çok <laughs> güzel çok güzel abi devam. Çek bunu konuşmuyoruz. Şey, şey, bunu şey, peribine almıyoruz. Öyle. Yayını kapatırım. Yemin ediyorum yayını ederim. kapatırım. <laughs>